Herkese merhaba, kanalım The Turkish Secrets'a hoş geldiniz. Bugün size çok özel bir haberle geldim. Kanalımı beğendiyseniz abone olarak ve bu videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir pembe dizi sahnesine yakışır bir şekilde Çağatay Ulusoy, Hazal Kaya'yı geri kazanmak için Türk televizyonlarına saldırdı. Barış gibi hit dizilerdeki rolleriyle ve oyuncu Hazal Kaya ile olan sansasyonel ilişkisiyle tanınan oyuncu, bir Prime programının koltuğuna oturup canlı yayında özür dileyerek ve barışma niyetini söyleyerek izleyicileri şaşırttı. İzleyicilerden itiraflar, gözyaşları ve mesajların harmanlandığı yayın dakikalar içinde trend topik oldu, tarihi bir televizyon anı. İstanbul'daki bir stüdyodan Prime yayınlanan program, Çağatay Ulusoy ile özel röportaj olarak duyuruldu. Kimse oyuncunun o alanı kullanarak Hazal Kaya'ya doğrudan hitap edeceğini tahmin etmiyordu. Koyu renk bir takım elbise ve ince bir kravat takmış, ciddi bir ifadeye sahip ama gözleri parlak olan oyuncu kariyerinden bahsederek başladı ancak kısa süre sonra tonunu değiştirdi. "Ben buraya projelerden bahsetmeye gelmedim. Ben onunla, Hazal'la konuşmaya geldim," dedi stüdyo izleyicileri sessizliğe gömülürken. Çağatay canlı yayında Hazal'la ilişkisini anlattı, mutlu anları ve yaptığı hataları. "Onu incittiğimi ve birbirimizden uzaklaştığımızı biliyorum ama onu hala seviyorum," dedi. Sesi titreyerek ekledi. "Hazal, eğer bunu izliyorsan, basını veya söylentileri umursamadığımı bilmeni istiyorum. Sadece özür dilemek ve konuşmak, bir kez daha denemek istiyorum." Programın sunucusu, oyuncu duygusallaşıp gözyaşlarını silmek için durmak zorunda kaldığında, gözle görülür bir şekilde şaşırarak ona bir mendil uzattı. Seyirci ve sosyal medya tepkileri. Dakikalar içinde sosyal medya alevlendi. Cagataylı ve Hazal Reconciliation ve Forgiveness gibi etiketler trend oldu. Binlerce kullanıcı, oyuncunun duygularını alenen ifade etme cesaretine yorum yaptı. Bazıları, "Bunu her gün görmüyorsunuz.